Nazlı Yerebasmaz ve kameraman Kenan Özcan depremin yedinci ayında İzmir'de yaşanan acıların ve ekonomik zorlukların tanığı oldu. Suna Özgündüz o zor süreçlerden geçen binlerce deprem mağdurundan sadece biri. Önce salgında işinden oldu, sonra da depremde evinden. Özgündüz hikayesini tam da doğum gününde Fox Haber'e anlattı.
Kızımın odası pembe perdeli olan yer. otuz Ekim depreminde kızım evde yalnızdı. Ben de aradım. Ee, bana tek söyledi, anne duvarlar kırılıyor, anne duvarlar kırılıyor. Ben yüz metre koşamam. Ama beş kilometreyi nasıl koştuğumu bilmiyorum. Yıkılan evleri gördükçe dizimin bağı çözülüyor ama yine de yani nasıl koştuğumu ben de bilmiyorum.
Daha dünmüş gibi anlatıyor yaşadıklarını. Tek derdi kızının sağlığı ve mutluluğu olan boşanmış bir anne Suna Özgündüz. Depremde evi ağır hasar aldı, salgında işinden oldu. İki büyük felaketten de yara alarak çıktı.
Pandemi sebebiyle işsiz kaldım ben. iki bin yirmi Mart'tan beri çalışamıyorum. Eğitim kurumunda çalışıyordum. Yüz yüze eğitimler durduğu için doğal olarak eğitim durdu, çalışamıyorum. Ben bugüne kadar hep kendi ayakları üstünde duran bir kadın oldum. Güçlü bir kadın oldum. Şimdi birilerinden bir şeyler beklemek ya da yardım almak bana çok ağır geliyor.
İşte bu yüzden devleti görmek istedi arkasında deprem sonrasında. Ama görebildiği sadece belediyeden on bin liralık kira yardımıydı. Kirayı da ev sahibi bir yıllık peşin istedi. Üstüne borç bulup on altı bin lirayı tamamladı. Başka da bir şey kalmadı.
Ailemin çok desteği oldu ama onların da evi yıkıldı. Benim annemin ve babamın da evi eşya olarak yıkıldı. Yani onlara da yük olmak istemiyorum. Hiç kimseye yük olmak istemiyorum.
Suna Hanım, bugün aynı zamanda doğum gününüz. Doğum gününüz kutlu olsun ama biraz buruk çünkü yaşadığınız sitenin yıkım günü aynı zamanda.
Evet, doğum günüm e, yani ama doğum günü gibi değil. Kızım sabah küçük küçük kağıtlar hazırlamış doğum günüm için. Anne paramız olunca sana elbise alacağım dedi. Bu beni yani inanılmaz bir şey.
Bir elbisesini bile alamamıştı çünkü dairesinden. Sadece kızının ders kitaplarını ve giysilerini toparlayabildi. Ağır hasarlı binaya girmeleri için bir saat izin verilmişti. Bir saat verildiği için de otuz bin liralık eşya yardımından da faydalanamadı. Çünkü o yardımın şartı vardı. İzin süresinin on beş dakika olması.
on dakika giren de sanıyorum sadece parası varsa parasını almıştır. Benim param da yoktu.
Tüm yaşadıklarına rağmen şimdi yepyeni bir hayat kurmak istiyor ama şartlar imkan vermiyor.
İş bakıyorum, ulaşabileceğim her noktaya C V verdim. Ama maalesef dönüş olmuyor. elli bir yaşındayım. Bir kere zaten yaş, yaşı gören bizim için uygun değil deyip baştan kesiyor. Şu an çok fazla sayıda işsiz var. Gençlerimiz işsiz. Önümü göremiyor olmak, karanlık bir tünelde ışığın nereden geleceğini bilemiyor olarak olmak gerçekten çok zor.